Peygamber Efendimiz bu konuda en sert kayadan daha sert bir kalbe ve kafaya sahipti. Asla bir yumuşama hali göstermedi. Asla. İnsana ne oluyor? İnsanların birbirleriyle oluşturdukları akıl birliğine, birlikteliğine ne oluyor? Tecrübeye ne oluyor ki? Kitaplara, bilimlere, şunlara, bunlara ne oluyor ki? Hangi birisi Cenab-ı Allah'tan daha yetkin? Onun üstünde bir güç olmayacağına göre hangi korku ve tedirginlik beni, insanların beni baskı altına alıp imanım konusunda sulu davranmaya götürebilir? Gevşek davranmaya sevk edebilir. Hangi güç? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavırlı ve ilkeli davrandığını hadislerden okuyoruz. Kılık kıyafetimize varıncaya kadar. Saçının tarzını değiştiriyor. Saçı tevhidi haykırıyor. Saçı tavrı haykırıyor. Tepkiyi haykırıyor. Bir renk veriyor. Safını belli ediyor. Sadece saç stili. Mekke müşriklerine muhalefet olsun diye saçını kısaltıyor. Medine'de Yahudilere muhalefet olsun diye saçını uzatıyor. Düşünebiliyor musunuz? Saç bir tavır aracı haline gelmiştir. Tevhid her yerindedir Efendimizin. Şimdi arayın bakalım. Dünyada, evrende Allah gibi kendisini yetkilendireceğiniz hangi varlığı görüyorsunuz? Yani hiçbir şeye muhtaç olmayacak. Bütün ihtiyaçlar onda giderilecek. Böyle bir varlık bütün bir dünyada arayın, nerededir? Eğer yoksa orada durun diyeceksiniz. Benim Halık'ım Allah'tır. Emir de ona aittir. Ben hayatımı sadece ona düzenlettiririm diyecek ve def edeceksiniz. Ona denk başka hiçbir varlık yoktur. Denk yoksa nasıl denkler tutacağız? Kimi yetkilendireceğiz muhterem Müslümanlar? Beşeri sistemlerin hepsi Allah'ın ilahlık yetkisini kendisi kullanmak isteyen şirk ve küfür düzenleridir. Beşeri yani insan mahsulü olan sistemlerin hepsi. Cenab-ı Allah'a ait olan sametlik yetkisini, ilahlık yetkisini, teklik yetkisini kullanmaya cüret eden şirk ve küfür sistemleridir. Bunun adını başka koymayın. Ne bunun adını demokrasi koymamız olayı ortadan kaldırır vahametini, korkunçluğunu, ne laiklik koymamız, ne cumhuriyet koymamız, ne başka bir şey koymamız, bu onun küfür ve şirk inanç kimliğini ortadan kaldırmaz.